Bilmiyorum da şöyle merhaba diyelim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Müdür Bey merhaba. Merhabalar. Böyle. Tekrar merhabalar. Evet. Sekreterimiz yine bugün burada bu toplantılarımızdan yine gelen bizim oda başkanlarımız, değerli müdürlerimiz, sözlerime başlarken her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, bugün Ayvalık Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde e, Balıkesir Valimizin e, katılımı ve onların e, başkanlığı altında e, Kaymakamlığımız, Güney Marmara Kalkınma Ajansımız, bölge müdürlerimiz ve Körfez'de bulunan oda borsa başkanlarımızın iştirakleriyle birlikte zeytinyağında lisanslı depoculuk üzerinde güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Bugün yapmış olduğumuz istişare toplantımız iki yıllık bir çalışmanın emeğin sonucu olarak ortaya çıkmış durumda. Artık şirket kuruluşuna ve yer tahsisine kadar e, konuyu ulaştırmış durumdayız. E, bu amaçla e, yapmış olduğumuz çalışmalar e, burada toplantıda ele alındı. Alternatif olan yerler, Ayvalık ilçemiz içerisinde bulunan yerlerle ilgili kurumların görüşleri, paydaşların görüşleri alındı ve bunun üzerine e, yol almaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz zeytinyağındaki lisans depoculuk bizim için çok önemli. E, ilimiz e, sıralamada şu anda üçüncü ve dördüncü sıralamayı sürekli e, paylaşıyor ülkemiz genelindeki üretimde. Yaklaşık iki yüz milyona varan ağaç yapımız e, ve bu senede üç milyon yedi yüz elli bin ton gibi e, ciddi derecede zeytin rekoltemiz, altı yüz bin ton gibi e, elimizdeki zeytinyağı rekoltemizle e, zeytinyağı e, piyasamız ve zeytinyağı pazarımız gittikçe değer kazanıyor ve bu sektörümüz ihracat kalemleri içerisinde yer alıyor. Ee, geçmiş yıllarda yaklaşık yedi yüz elli milyon dolara kadar ihracat yapabildiğimiz bu sektörde e, ihracatımızı ambalajlı ürünlerle birlikte yapıp e, sektörü geliştirmeyi planlıyoruz tüm bölgemizdeki oda ve borsalarla birlikte. E, zeytinyağı lisanslı depoculuk hem e, üreticinin hem e, bu sektörde faaliyet gösteren işletmelerin hem de ihracat yapan tüccarlarımızın çok e, önem verdikleri ve ihtiyaç duydukları bir kalem. E, zeytinyağındaki lisanslı depoculuğun e, malın sigortasından tutun da yapılacak olan e, yatırım içerisinde e, tüccarın ve işletmelerin e, alacağı teşviklere kadar e, önemli noktalarda katkıları bulunmakta. E, ülkemiz İspanya'dan sonra ikinci derecede e, Rekolteye sahip ve şu anda bunu da hızla geliştirmekte. İspanya'nın bu sektördeki payının yirmi dört milyar dolar olduğunu düşünürsek, ülkemizin de zaman içerisinde yapacağı güzel yatırımlarla ve ağaç sayısını da arttırarak, bu yatırımları da destekleyerek ciddi derecede ihracat potansiyelini yakalayacağını düşünüyoruz. Bunu da markalı, marka yaratarak yapabileceğini düşünmekteyiz. Bu noktada da ciddi derecede çalışmalarımız bulunmaktadır.